Sıradan insanlar için açılmış, bir, sonsuza kadar dümdüz giden bir yolda yürüdüm ben. Yürüdükçe bütün iyi ve umut verici şeyler, iki, ne bileyim yağmur mevsiminde yağmur, baharda yeşillik ve sis, üç, zamanında gerçekleşmesi gereken her şey benden uzaklaşıyordu. Sonra da başka dünyalarda, dört, başka zamanlarda, beş, hiç hak edilmemiş ya da hiç istenmeyen durumlarda ortaya çıkıyordu. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti konmalıdır? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. bir, virgül, iki, noktalı virgül, üç, virgül, dört, virgül, beş, virgül. Cevap B.